Bugün mik- mikrofon da yok, fark ettin mi?
Evet.
Hadi.
Yok çünkü fotoğraf makinesi yok.
Evet.
Onu sattın.
Bir... Nereden duydun lan?
Söylemiştin İstanbul'dayken.
Birbirimizin en sevdiği. Birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz?
Hı hı.
Benim en sevdiğim yemek.
Hı. Hı.
Hmm.
Hamur, hamburger pizza. Söylemiştin hani oynuyorduk ya.
Evet, doğru hatırladım. Sen sor.
Benim en sevdiğim yemek.
Sen de söylemiştin. Çiğ köfte.
Bir tane daha vardı. Bu sefer çok alttım.
Çok alttın.
Hı hı.
<laughs> Dur hatırlayacağım. Lahmacun.
Hı.
Evet.
Hı hı.
Lahmacun demiştin.
İlk harfini söyleyeyim mi?
Evet.
H.
Hamburger.
Evet.
O gün hamburger mi demiştin sen?
Evet. Bir tane daha.
Unutmuşum.
E, bir tane daha var.
Çok alttın mı? O zaman o da çiğ köfte.
Hayır. Çiğ köfte evet. Çiğ köfte sordun sordun.
Değil mi?
Hı hı.
İpucu ver.
E, neydi? Pi.
Pizza.
Evet.
<laughs> Çok zormuş gibi bir de. Pilav var lan.
Ama pilav pilav e, böyle her yerde var.
Doğru.
Mesela seviyorum ama
Pilavı da sevmezsin değil mi? Yok yani. <laughs>
lo, lokantalarda var.
Lekonta.
Lokanta.
<laughs> Tamam.
Lokanta.
E, ben soruyorum.
Ozan abi bir tane daha var.
Benim daha ne var artık? Çorba.
Hayır.
Midye.
Evet.
Ne?
<laughs> Midye.
Tamamen salladım biliyor musun?
Midyeyi çok severim.
Ciddi mi?
Evet.
Bilmiyor muyum ben bunu sence?
Biliyorsun.
Bilmiyordum.
Bilmiyor muydun?
<laughs> Dur. Şey.
Pa- bir tane daha var. Pa.
Patates kızartması.
<laughs>
En sevdiğim araba markası.
Araba markası. Renault.
Hayır ya. Renault'u da sevmezsin ya. Sever misin Renault'u?
Skoda daha hızlı olduğu için Skoda'yı daha severim. Daha çok.
Bu bir Skoda reklamı mı yoksa?
Bir şey diyeceğim. Skoda kaç basıyormuş söyleyeyim mi?
Kaç basıyormuş?
iki yüz.
Oha. B M W kaç basıyor?
Evet. B M W beş yüz.
Niye o zaman Skoda'ya şaşırdın? B M W daha, daha şaşırman lazım B M W'ye.
Ama B M W'den hızlı arabalar var.
Ne?
Mercedes üç yüz iki bin, bin basıyor.
bin mi, iki bin mi, üç yüz mü?
iki bin yüz.
iki bin yüz basıyor.
Evet.
E beş yüz basıyordu B M W, doğru, pardon. O zaman beş bin basan araba da mı var?
Ha?
beş bin.
beş bin işte basıyor.
iki bin yüz dedin.
Ama Bugatti ise Bugatti ise yedi bin.
yedi bin.
Evet.
on bin basan var mı?
on bin basan yok ama yüz bin basan var.
Şaka.
Ha yüz altmış basan var.
yüz altmış basarlar bence. yüz bin.
yüz altmış basan Bugatti, Bugatti.
yüz altmış bin.
yüz altmış bin işte var.
Bence sen salladın şu an hepsini.
Hayır.
yüz altmış bin basamaz ki.
İşte şu kadar sadece biliyorum. <laughs> B M W'yi hiçbirini bilmiyorum.
Niye öptüm ben seni şimdi?
Niye?
Özlemiş.
Hı?
Özlemiş.
<laughs> Video atsam özlemezsin.
Ne oldu? Video niye atmıyorsun bana?
Ee, ben ben sana mesajlanalım dedim sen.
Mesajlanalım dedin.
Hı hı.
Mesajlanmak ne demek?
Yani mesaj, birbirimize mesaj yazalım demek.
Bence sen mesajlaşmak demek istedin.
Mesajlanmak.
Mesajlaşmak.
Mesajlanmak.
Mesajlaşmak.
Mesajlaşmak.
Mesajlaşmak bir daha.
Mesajlaşmak.
Diyorsun işte.
Baş... Evet hayır oynasak mı?
Oynayalım lan. Bayağıdır oynamıyoruz hadi. Kerem Ali ile evet hayır. Gel buraya. Gel.
Bence taş kağıt makas yap.
O taş kağıt makas kim başlıyor mu?
Taş kağıt makas. Evet. Ben, benim bir taktiğim var.
Nedir?
Şu. No, okey. Okey no.
Hı. Bana soru sor.
Taş kağıt makas.
En baştan mı?
Hadi ya taş kağıt yapalım. Yanarsak yapalım.
Ama beklemiyorsun ki. Taş, kağıt, makas. Bak benimkini görüyorsun, ona göre sen şey yapıyorsun.
Ben de bunu yapıyorum.
Taş, kağıt, makas. Bak.
Hayır. Bir sıfır.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ya sen beni yeniyorsun bunda, ben oynamam.
Ha. Hayır. Tamam o zaman kim yapsın?
Evet hayır. Sen bana dedirtmeye çalış.
Evet hayır. Hmm. Ben sana evet hayır mı dedirtmeye çalışıyorum?
Çalışıyorsun.
Hmm. Ama Ozan abi böyle şey yok tamam mı? Ee, neydi?
Tamam <laughs> bilmem ne bunlar yok.
Ta mesela böyle düşünmek yok.
Tamam direkt cevaplayacağım.
Böyle hmm diye.
Direkt.
Evde kedisi var mı?
Kedimiz yok.
Bir sandviç, sandviç, sandviç thank you desene.
Sandviç thank you.
Evet dedin. Thank you demek
Yo.
Thank you ne demek Ozan abi?
evet demek.
Thank you demek evet mi demek?
Evet.
Thank you demek evet mi demek?
Evet dedi. Evet dedi.
Thank you demek evet demek mi dedim ve o arada evet demiş oldum. Batman mi?
Batman.
Bu da Batman'in yarasası o zaman.
Yarasası.
Bu ayak mı?
Doğrudur. Ayak.
Bu el mi?
El.
Peki bu burun mu?
Burun.
Sen Galatasaraylıydın.
Değildim.
Fenerbahçeli mi?
Fenerbahçeliydim.
Saçları ne renk?
Siyah sarı renk.
Siyah sarı.
Siyah sarı.
Siyah mı sarı mı?
Siyah ve sarı.
Yani?
Yani
Siyah sarı.
Es, e, e, <laughs> esmer diyorum lan. Şey, e, kumral.
Kumral hangi takım?
Evet. Kumral.
Kum <laughs>
Ne takımı ya?
Kumralı bilmiyor musun?
Ama Fener daha iyi.
Kumral saç rengi.
Kumral.
İngilizce bilir misin?
Bilirim.
İngilizce o zaman mavi ne demek?
Blue.
Kırmızı?
Red.
Purple ne o zaman?
Purple. Mor.
Mor mu?
Mor.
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 Sarı?
Yellow.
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 Peki bu bu ne renk? Black mi?
Black.
Siyah yani değil mi?
Doğru.
<laughs> Çok iyi dayandın ha.
Doğru dedim.
Ağzın burada mı senin?
Burada.
Tam olarak orada mı?
Burada.
Dişlerin var içinde?
İçinde dişleri var.
Saçları ne renkti ya?
Sarı.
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 Sarı değil mi? Sarı mı?
Sarı değil.
Mavi siyah.
Sarı siyah.
Hayır.
Sarı siyahtı.
Evet evet. Evet mi?
Sarı siyah.
Sarı siyah değil mi?
Sarı siyah.
Gözleri ne renk?
Gözlerim
Fenerbahçe sarı lacivert miydi?
sarı lacivertti.
Kırmızı yok muydu Fenerbahçe'de?
Yoktu.
Galatasaray sarı kırmızı o zaman. Ya ne?
Okey.
Abi dedirtemiyorum ya. Bitsin. Vallahi bitsin ya. Dedirtemiyorum.
Dedirttirebileceğim mi bakalım.
Sana bir kulağında bir şey diyeceğim.
Gene bir de. Gene bir şey de. Bir tane daha bir şey de.
Şampiyon?
Şa
Şampiyon Fenerbahçe mi?
Evet.
Yalandan mı yaptın?
Kazan diye yaptım.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Ay kazan diye yaptım, gene ağlıyor ya.